Şimdi bir yandan Türkiye'nin önündeki görev bu 10 ilde gerçekleşen depremin ortaya çıkartmış olduğu felaketi giderecek önlemleri alırken diğer yandan da hiç vakit geçirmeden İstanbul depremine hazırlanmamız gerekiyor. İlk tespitlere göre 11.300 bina bu 10 ilde yıkılmış durumda veya çok ağır hasar görmüş durumda. İstanbul depreminde beklenen ise 30.000 binanın yıkılması. Bu bir bölgede 10 ilde 13,5 milyon insan yaşıyor. İstanbul'da ise gündüzleri 22 milyon, geceleri 19 milyon insan yaşıyor. Bu 10 il Türkiye'nin önemli bir coğrafi bölümünü kapsıyor. İstanbul'da depremin gerçekleşeceği bölge Türkiye'nin %0,67'sini oluşturuyor. İstanbul bu 10 ilde gerçekleşen depremi tekrar tedavi etmek için, ayağa kaldırmak için kaynakları üretebilecek güçte, çok şükür. Ama İstanbul'da bir deprem olursa, tedbirsiz şekilde yakalanırsak, Türkiye'nin İstanbul'u ayağa kaldırması çok daha uzun süre alır. Onun için buradan Erdoğan'a acil çağrımız Zafer Partisi olarak vakit geçirmeden, hiç vakit geçirmeden İstanbul'la ilgili olağanüstü deprem tedbirlerinin alınması, 30.000 binanın bilinen, yıkılacağı öngörülen, tespit edilen boşaltılması ve yıkımına başlanmasıdır. Bunun dışında İstanbul'u ve Türkiye'yi bir felaketten kurtaracak hiçbir adım yok ne yazık ki.